Oldu. Ben gerek. Hiçten. Alo? Kızım gelecek mi?
Yok anne, ben gelmeyeceğim.
Kızım. Ben hangi yemek istiyordun?
Sen ne yemek yapmayı düşünüyorsun anne?
Acılı yapacağım.
Ne yapacaksın?
Acılı.
Acılı mı yapacaksın?
Evet.
Tamam, patlıcan yemeği yap o zaman. Pazardan patlıcan al, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman görüşürüz.
Ama çok bir şey alacağım.
Tamam, alabilirsin anneciğim.
Tamam.
Arkadaşımı getireceğim yemeğe.
Tamam.
Görüşürüz.
Bakmam gerek. Gerek. Bakmam gerek. <laughs> Abi. Yok. Yok bir şey. Çok bir şey almam gerek. Artık ben kapatacağım şimdi. 2, 3, 4, 5. 2, 2 de portakal. 2 de karpuz. 2 de patlıcan. 2 de kilo.
Dolu değil, kilo.
Çok güzel bir sevginiz varmış. Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz?
Ben pazarcıyım.
Bu. Patlıcan. Mısır. Çilek. Ben domates alacaktım bir tane.
Alın alın. İstediğiniz alabilirsiniz seçerek.
Ama çok bir şey alacağım ben.
Tamam, alın.
Hepsini alıyorum. Ne kadar aldı?
Hepsine 100 TL verirseniz yeterli.
Tamam, yes. Birazlar. Şimdi alacağım. Adamı yıkamam gerek. Temiz. Yıkayan değil ama nerede temiz. Nerede? Şimdi çok bir şey.
Yapayım. Öpüyorum. Olmadı. Evet. Bu. Diyelim. Aa, şimdi başka şimdi tamam geleyim.
<laughs> Annem bana çok güzel yemekler hazırlamış. Eve gidip yemek yemeye sabırsızlanıyorum. Hadi gidelim eve. Uhu, arkadaşım da gelmiş bile. Anne neredesin? Gelsene. Anne uzanma, gel buraya.
Değil mi?
Evet anne, yedir.
Tamam ama çocukun sizi yaptım.
<laughs> Aa, hamburger çok lezzetli. Benim için mi?
Evet.
Uhu, çok güzel gözüküyor. Bana mı yedireceksiniz? Tamam.
Bir tane bu da yiyebilir mi?
Oturdum.
Bu da istiyor ama.
Tamam, yedirin. Aa, patlıcan çok lezzetli olmuş. Anneciğim, ellerine sağlık.
Şey sen yıkandı. Benim elim yordu. Ben
Benim elim uzamıyor ki. Benim ellerim hiç uzamıyor.
bakalım şimdi bunu bakmayayım ben şimdi. Bak yukarı tutun. Hadi takın. Bak şöyle yukarı al. Bak hadi.
Eyvah. Onun elleri hiç bunun uzuyor ya.
Ha?
Bunun elleri mi uzuyor kızım?
Bak.
Uhuhuhu. Değişikmiş o ya. Ne ki o?
Bana.
Ya çok güzeldi. Her şey çok lezzetliydi. Ben bitirdim bile yemeğimi.
<laughs> Dostlar bye bye. Senin yüzünü çok çirkin yapıyorum.
Bay bay arkadaşlar. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Ne hadi?
Bana çek.